Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar nasıl Aternos, yani bedava sunucu Minecraft'ta açılışını göstereceğim. Açılışı değil de arkadaşlar, nasıl desem size, hani böyle çok beklememe hilesi gibi bir şey arkadaşlar bu. Şimdi başlayalım bir. Gördüğünüz gibi şimdi normal Türk şeyinde ben bunu ayarlamadan bir deneyelim. Başla diyorum. Gördüğünüz gibi 68 dakika diyor neredeyse, yani bir saatten fazla arkadaşlar. Şimdi onu yapmak için hemen buraya giriyorsunuz. Buraya arkadaşlar Free VPN yazıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. En üstteki şu The Fastest öyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Sonra ona giriyorsunuz. Şu şekilde. Sonra böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Ben bunu bir kaldırayım size göstermek amacıyla. Kaldırdım. Burada arkadaşlar Chrome'a ekle diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan ekle diyoruz. Ve burada bir şey inecek şimdi birazdan. Evet, şu an iniyor. Neydi şu an? Şu anda VPN eklendi. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra isterseniz Kanada'yı kullanabilirsiniz. Ben bir Kanada'yı denemek istiyorum. Bakalım nasıl. Yani bunda daha fazla. Biz en iyi bir şey deneyelim. Kanada değil miydi o? Neyse boşver. Şimdi burada yani Amerika'yı seçiyoruz buradaki gördüğünüz gibi. Şu şekilde bağlanıyor. Sonra buna başla diyoruz. Gördüğünüz gibi 5 dakika diyor. Az önce Türkiye serverında yani gördüğünüz 68'di. Şimdi 5 dakika diyor Amerika'da. İsterseniz bunu şey de yapabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Buradan otomatik de yapabilirsiniz. İsterseniz şey de yapabilirsiniz buradan. Nerede? Abi yanlış, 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 yanlış. Mesela Brezilya'da da yapabilirsiniz. Nerede? Şu. Bunu da yapabilirsiniz. Yani fark etmiyor arkadaşlar. Yani yine aynı. Benim size tercihim arkadaşlar Amerika'yı seçmeniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.